Bugün size Lamborghini'nin en özel arabalarından birini tanıtacağım. SFKF 37, şirketin 2020'de tanıttığı özel bir süper otomobildir. Bu araç, Lamborghini'nin tarihindeki ilk hibrit modelidir. Sir 6.5 litrelik 12 motoruyla 785 beygir gücü üretirken, buna ek olarak 34 beygir gücü üreten bir elektrik motoru bulunuyor. Bu kapsamda toplamda 819 beygir gücüne ulaşır. Hızlanma sadece 2.8'den 0'dan 100 km bölü saat hıza ulaşırken en yüksek hız 350 km bölü saate kadar çıkabilir. SFKF 37'nin dikkat çekici biri de süperkapasitör adı verilen özel bir enerji depolama sistemi kullanılıyor. Bu sistem, frenler sırasında depolayarak daha fazla güç sağlar. Tasarımı da oldukça dikkat çekicidir ve Lamborghini'nin efsanevi agresif ve sportif tarzını yansıtıyor. Toplamda sadece 63 adet üretilen SFKF 37, lüks ve hızlı bir süper otomobil deneyimi sunuyor.